Eskiden hayatımı anlık yaşardım. Sonra her şey değişti. Artık baba oldum. Unutma her zaman kalbinde olacağım.
Küçük Brian, bir hediyem var. Bunu babam vermişti. Artık sana veriyorum. Çok özel bir şey. Seni olacaklardan korumak için.
Pekala Dom. Sırada ne var?
Ne kadar hızlı olursan ol.
I am not to be compared to you.
Kimse geçmişinden kaçamaz.
I am more easy, you trying your best to become me.
Ve benimki bana yetişti bile.
Uzun zaman oldu Dom.
Universal Pictures sunar.
Demek usta bir hırsızla karşı karşıyayız. Bir katil. Yüksek performanslı bir sürücü. Kim bu?
Adı Jacob. Dom'un kardeşi.
Hayatın boyu kendini Dom'dan daha hızlı olmak için zorladın. Dom'dan daha zeki ve daha güçlü olmak için. Peki onu öldürebilir misin? Çünkü hazırsan ben de hazırım.
Bu yaz
Aile sevgisinden daha önemli bir şey yoktur. Ama bunu nefrete dönüştürürsen daha tehlikelisi de yoktur.
Belki de bu yolun sonu ama birlikte çıkacağız.
Seninle ölüme bile giderim biliyorsun.
Başlayalım hadi.
Lütfen bunun roket motoruna bağlanmış bir Pontiac Fiero olmadığını söyle.
Nasıl ama? Etkileyici.
Hayır. Hayır bu, bu hiç etkileyici değil.
Kıçım alev aldı.
herkes aile olamaz.
İşini bitirmeye geldim küçük kardeşim.
O senin hatan. Bu benim dünyam.
Yok artık. Mıknatıslı uçakları var.
Sıkı tutun.
Düşündüğünü düşündüğüm şeyi düşünmediğini söyle. Köprü yok!
Eyvah eyvah.
Hızlı ve Öfkeli 9.
Ne habersiniz? Sürpriz.
Güzel kulüpmüş.
Adalet geliyor. Yakında sinemalarda.